Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamil hadrati eminil memleketi tirazil huleli nasiril mileli taci şeriati sultanil tarikati burhanil hakikati zeynil kıyameti şemsi şeriati şefi'il ümmeti alil himmeti kaşifil gummeti yevmel kıyameti siracil alemin. Allahu asimuhu ve Cibrilu aleyhisselamu khadimuhu vel buraku markabuhu ve kabul kavseyn makamuhu vel ma'budu maksuduhu şemsud duha bedrud duca nurul huda hayrul vera imamul muttakin esfel esfiyai Muhammedun el Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Kıbletul arifin ve ka'betul taifin ve habibu rabbil alemin ve ala alihi ve ashabihi ve itretihi tayyibin tahirin ve sellim teslimen kesiren ya rabbel alemin. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervahi. Allahümme salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil esadi. Allahümme salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kuburi. Allahümme eblig ruha seyyidina Muhammedin minni tahiyyeten ve salaten ve selamen. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve Adem ve Nuh ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyin vel murselin. Salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellim. Ya uddeti inde şiddeti ve ya gavsi inde kurbeti ve ya harisi inde kulli musibeti ve ya hafizi inde kulli beliyeti ve salli ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellim. Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun son peygamberi aline, ashabına da salatu selamlar olsun. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimiz keşif ilmi, yani sırlı ilimlerin perdesini açtıran gizli esma hakkında olacaktır. Evet, bu esmanın okunma adedi hangi gün, hangi saatte okunması gerekir? Bu esma hakkında sohbetimiz olacak. Allah Tebareke ve Teala'nın esmalarından bir tanesi. Kıymetli kardeşlerim, Dilediği kullarını her zaman zenginlikten fakirliğe, fakirlikten zenginliğe halleri tebdil eden Allah'tır. Bu mübarek ismi şerifin bazı özellikleri. Bu mübarek ismi şerifi günde 50 defa okuyanların işleri görülür, sıkıntıları giderilir. Düşmanını hezimete uğratmak için 3 gün aynı yerde 70'er defa bu ismi şerifi okumak ve oturduğu yerde, evet, 3 gün aynı yerde, yani aynı evin içinde çıkmayacak ve ne yapacak? Ve o evin içinde 70'er defa bu esmayı okuyup 3 günün sonunda Ya Rabbi niyetimi kabul et derse zalim helak olacaktır. Zalimlerin şerrinden korunmak için onlara karşı okunmalı büyük bir mücerreb esmadır. Bu ismi şerifin adedi 889 saati zuhaldir. Hasımlara heybetli görünmek için okunmalıdır. Mezkur saatte belirtilen miktar bu mübarek ismi şerifi her gün 50 defa okuyanın her işi kolaylaşır. 1000 defa okuyan bütün düşmanların şerrinden halas olup kurtulur. Evet, bu ismi şerifin vefki günü salı günüdür. Güneş doğarken, saati güneş doğarken yazılır ve üzerinde taşınır. Her gün 1482 defa bu ismi şerifi zikreden kimse her zalim, cebbar ve zorbayı hor ve zelil eder. Kendisine hiç kimse kötülük yapmaya cesaret edemez. İçlerinde daima bir korku ve çekingenlik duygusu baş gösterir ve ister istemez kendisine hürmet ve saygı gösterirler. Bu ismi şerifi, evet, günde 2013 defa okuyan gizli perdeyi kendisine açılır ve mana aleminde olanlara müşahede eder.
Bu ismi şerifi ve keşif ilminde daha ileri gitmek için her gün en az 4000 defa okuyan kişi Allah'ın izniyle bütün işleri yerine gelir, istediği bütün ilimlerde başarı kat eder ve ona bir perde açılır. Vefkini öncelikle ne yapacak? İsmini ebced hesabıyla çıkaracak. Kendi ismini ebced hesabıyla çıkartacak ve bunun vefkini hazırlayacak. Bu esmanın vefkini hazırlayacak ve ismini de vefkin dört tarafına anne ismiyle beraber yazacaktır. İşte filan binti filan, bu şekilde ismini vefkinin dört tarafına yazacaktır. Ve bu vefki streçle öncelikle saracak ve arkasında bunu bir muşambayla sarıp üzerinde taşıyacaktır. Ve bütün ilimlerde daha iyi bir seviyeye gelmek için evet, kalaylanmış bakır bir tas üzerine yazılır ve bu bakırdan kalaylanmış tas boyunda taşınacak küçük bir levha haline getirilmesi gerekir. Bu şekilde üzerine nakşedikten sonra Allah'ın izniyle gittiği her yerde cinler kendisine haber gönderir. Gittiği her yerde Müslüman cinler kendisine yardımcı olur. Bilmediklerini söylerler. Gidecek yeri adresine kadar neleri olup bittiğini orada ve kendisine iletirler. Kimin onun evine geleceğini ve onun ziyarete gelenler, onun hakkında ileri geri konuşanlar, cinler bu konuda kendisine her türlü malumatı verecekler. Onun için bu ilmi kötüye değil, iyiye kullanmak eftal olanıdır. Evet, her sohbetimizin içinde belirttiğimiz gibi ilim, esmalar, vefkler çift tarafı keskin kılıç gibidir. Yanlışa kullanılırsa döner ve sahibini keser. Onun için bu tür konularda Kendimizi Hakk'a adayalım. Bu esmaları iyiye kullanalım, kötüye kullanmayalım. Evet, bu ismi şerifi yazılışı El-Hafid. Türkçe'de bu kalın H harfi olmadığı için Arapça okuyun derim. Okunuşu Ya Hafidu. Evet, Ya Hafidu. Ya Hafid değil. Ya Hafidu. Boğaz harfinde gelen kalın H harfi olduğu için Ya Hafidu Celle Celaluhu. Evet kıymetli kardeşlerim. Ya Hafidu Celle Celaluhu her 100 adedinden bir eklenirse faydası daha çok olur. Eğer Celle Celaluhu 100 adedinde bir eklenirse ve günde kıymetli kardeşlerim bunu 4081 defa okunursa istediği makam ve mevkiye gelecektir. Onun için okurken dikkatli olalım. Ya Hafidu. Bunun okunuşu odur. Ya Hafidu. Celle Celaluhu 100 adetten bir eklenirse faidesi daha çok olur. Onun için bu esmalara dikkatlice çalışmalarını yaparken muhakkak vefki şerifini de hazırlamak daha etkili olur ve en güzeli de vefkini dört kenar çizimini her bir kenarını çizerken kıymetli kardeşlerim ne yapılacak? Her bir kenarını çizerken 1482 defa Ya Hafidu Celle Celaluhu okuyup vefke nefes edilmeli. Ve bu vefkin tesirini daha da artırır. Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, bu tür sohbetlerin devamı için ve bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı sizden rica ediyorum. Sohbetimizi şifa duası ve şifa ayetleriyle kapatalım. Evet, hasta olan bir kişiye bir bardak su hazırlanır ve o bardak suyun üzerine şu dua ve ayet okunursa Allah'ın izniyle hasta bir hafta içinde ölüm kaderinde yoksa ayağa kalkacaktır. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi arqike. Allahu yeşfike. Ezhibil ba'se. Rabbin nasi. Veşfi ente şafi. La şifae illa şifauke. Şifaen la yugadiru sakamen. Amina bi rahmetike ya erhamer rahimin. Min kulli şeyin yu'zike ve min kulli aynin ve hasidin. Allahu yeşfike. Bu şifa duasıdır. Şifa ayetleri ise şunlardır kıymetli kardeşlerim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve yeşfi sudure kavmin müminin ve şifâun lima fi sudur. Yahrucu min butuniha şarabun muhtelifun elvanuhu fihi şifâun linnas. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil müminin. Ve izâ meridtu fehuve yeşfin. Kul huve lillezîne âmenû huden ve şifâen. Ed'ûke âminen ve es'elûke müste'nîsen inneke lemuhsinun ileyye ve ennel musî'u ilen nefsi fîmâ beyni ve beyneke. Teteveddedü ileyye bini'mi ma'a ginâke anni ve tebaggedu ileyke bil maasi ma'a fakri ileyke felem ara mevlen kerimen a'tafe minke ala abdin le'imin misli velakinne sikate bike hamelteni alel cür'ati aleyke fes'eluke bicudike ve keramike ve ihsanike. Sadakallahul aliyyül azim. Evet kıymetli kardeşlerim, Rabbim sizlerden ve bizlerden razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.